Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Genel bir denetim yapacağız terminal içerisinde. Arkadaşlarımız bizim bir denetim formumuz var. Ona istinaden denetimlerini yapsınlar. Siz de yardımcı olun lütfen.
Herhangi bir şey bırakmıyoruz buraya. Bir ruhsatınızı, iş yeri açma ruhsatınızı görelim.
Kolay gelsin.
Burada mıydı? Asılı gözle görülür yerde. Hijyen açısından temizsiniz. Bakalım. Evet. Çöp kutunuz var değil mi burada kendinize ait hijyen olarak? Sigara içilmez levhanız da burada. Tamam.
Tamam, çok güzel.
Çöp kovanız orada.
Genel hijyen bakımından da bir sıkıntısı yok.
Tamam. Herhangi bir sorun yok. Hijyeniniz de iyi.
İçeride sigara içildiğine dair herhangi bir şey yok.
Herhangi bir şey yok. Kolay gelsin.
Dükkanınızı hijyen konusunda denetim yapacağız. İşletme kayıt belgemiz mevcut. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü. Mutfağımız gayet görüldüğü üzere tertipli, düzenli.
Havalandırmamız var herhalde, tamam.
Havalandırmamız çalışıyor. İşgal konusunda da aşım yapılmamış. Gayet düzenli. Teşekkür ediyoruz. Evet, ruhsatımız zaten mevcut orada. Tamam. Sigara içilmez tabelamız mevcut. Genel manada hijyen açısından hiçbir sıkıntısı görünmüyor. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Sizin genel manada uymanız gereken kurallardan bir tanesi parklanmalar. Parklanmalarla alakalı sıkıntı yaşamak istemiyoruz. Araçlarınız bulunması gerektiği yerde olacak. Onun dışında genel hijyen konusunda arkadaşlarımız zaten kontrollerini yaptılar. Herhangi bir olumsuzluk gözükmemekte. Titizliğiniz yönünden size teşekkür ediyoruz. Gayet güzel, temiz, tertipli ve düzenli bir durak. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağ olun.
Sigara içenleri uyarıyoruz ve yere atanlar hakkında ceza işlemi uyguluyoruz. Bilginiz olsun. Yere atanlar hakkında ceza işlemi uyguluyoruz. Bu konu hakkında dikkatli olmanızı önemli arz ederiz.
Bugün Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak terminal içerisinde hijyen, sigara izmaritlerinin yere atılması konusunda ve genel ruhsat denetimleri yapıldı. Yapılan denetimler içerisinde tespit edilen olumsuzluklara ekiplerimize müdahale edildi. Başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak bu tür denetimlerimizin tekrar yapılacağını, devam edeceğini halkımızın bilmesini istiyoruz. Halkımızdan da bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Aynı zamanda da duyarlı vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.